Şekildeki A B C D dörtgeninde açı ölçer kullanarak D A B ve A B C açılarının ölçüleri belirleniyor. Buna göre C E ve D E açıortaylarının oluşturduğu X açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyoruz. Burada öncelikle A ve B açılarının ölçülerini bulalım. A açısı yüz on eksi elliden altmış derece, B açısı yüz yirmi eksi kırktan seksen derece olarak buluyoruz. D açısı A A olsun, C açısı B B olsun. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olduğundan iki A artı iki B artı altmış artı seksen eşittir üç yüz altmış derece yazıyorum. iki A artı iki B yüz kırk eşittir üç yüz altmıştan yüz kırkı karşı tarafa geçiriyorum. iki A artı iki B eşittir iki yüz yirmiden A artı B'yi yüz on olarak buluyoruz. Şimdi bir üçgende kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla x eşittir A artı B'ye eşit. Buradan da x'i yüz on derece olarak buluyoruz. Doğru cevabım D şıkkıdır. Dikdörtgen şeklindeki A B C D penceresine perdenin daha rahat açılıp kapanması için P noktasına bir makara sistemi ve A B C D köşelerine de iplerin gergin bir şekilde durması için çiviler yerleştirilmiştir. Verilenlere göre P D bölü P C oranı kaçtır diye soruyoruz. Sorunun çözümünü yapabilmek için bir hatırlatma yapmak istiyorum. Herhangi bir dikdörtgenin iç bölgesinde, dış bölgesinde ya da üzerinde alınan bir noktanın karşılıklı köşelere olan uzaklıklarının kareleri toplamı birbirine eşittir. O halde bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenin dış bölgesinde bir nokta alıyorum ve köşelerine olan uzaklıkları çizeceğim dikdörtgene. A, B, C, D dikdörtgeni. O halde P A'nın karesi artı P C'nin karesi eşittir P B'nin karesi artı P D'nin karesidir. Şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra soruma dönüyorum. Sorumuzda P B eşittir dört P D denmiş. P D'ye X dersem P B dört X olur.
P C'ye Y dersem P A da üç Y olur. Şimdi özellikten yararlanarak soruyu bulmaya çalışalım. üç y'nin karesi artı y kare eşittir dört x'in karesi artı x kare yazdıktan sonra dokuz y kare artı y kare eşittir on altı x kare artı x kareden on y kare eşittir on yedi x kare şeklinde bir eşitlik bulduk. Şimdi sorulana bakalım. P D, P D'ye x demişiz. P C'ye de y demiş. Dolayısıyla x bölü y'yi bulacağız. X kare bölü y kare eşittir on bölü on yediden her iki tarafın karekökünü alıyorum. X bölü y eşittir kök içerisinde on bölü on yedi olarak buluyorum. Doğru cevabım D şıkkıdır. Şekildeki dörtgen biçimindeki uçurtmanın yüzey alanını ölçmek için bazı ölçümler yapılmıştır. Buna göre uçurtmanın yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyoruz. Öncelikle dörtgenin alanını veren formülü hatırlatayım. Herhangi bir dörtgen çiziyorum. Köşegenleri de çizeceğim. Köşegenler arasındaki açı alfa olsun. Dolayısıyla A, B, C, D dörtgeni olsun. A, C, E diyelim A C'ye. B, D, Y, D, F diyelim. O halde alan A, B, C, D dörtgeni eşittir bir bölü iki çarpı E çarpı F çarpı sinüs alfadır. Şimdi uçurtmanın e, yüzey alanını bulmak için formülü kullanacağım. A, B, C, D diyelim uçurtmanın yüzey alanına bir bölü iki çarpanında sekiz çarpı on kök üç çarpı sinüs altmış. dört çarpı on çarpı kök üç, sinüs altmışın değeri kök üç bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki, on, kök üç ile kök üçü çarptım üç. altı çarpı ondan altmış birim kare olarak yüzey alanını buluyorum uçurtmanın. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ifade yanlıştır diye soruyoruz. A şıkkına bakıyoruz. Ali on kenarlı bir çokgenin on tane dış açısı vardır demiş. Doğrudur çünkü çokgenlerde kenar sayısı ile e, dış açı sayısı birbirine eşittir. O halde A şıkkı doğrudur. B şıkkına bakıyoruz. on iki kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenlerle en çok on üçgen elde edilir demiş Selen. Evet, en kenarlı e, Bir çokgende bir köşeden çizilen e, köşegenlerle n eksi iki tane üçgen elde edilir. O halde burada n on iki olarak verilmiş. on iki eksi ikiden on tane üçgen elde edilir diyoruz. B şıkkı da doğrudur. C şıkkına bakıyoruz. Bir ongenin toplam otuz tane köşegen sayısı vardır. Çokgenlerde köşegen sayısını veren formül n çarpı n eksi üç bölü ikidir. Burada n sayısını on olarak verilmiş. Yani kenar sayısı on çarpı yedi bölü ikiden otuz beş tane köşegen elde edilir. O halde Mert yanlış söylemiştir. C şıkkı yanlıştır. D şıkkına bakıyoruz. Bir sekizgenin bir köşesinden en fazla beş tane köşegen çizilebilir. Ee, en kenarlı bir çokgenin bir köşesinden en fazla n eksi üç tane köşegen çizilebilir. O halde sekizgen olduğu için sekiz eksi üç eşittir beş tane köşegen çizilir. Dolayısıyla Kuzey de doğru söylemiştir. E şıkkına bakıyoruz. Karenin eşit iki köşegeni vardır. Melisa da böyle söylemiş. Kareyi çiziyoruz. Köşegenler eşit olmak zorunda. Dolayısıyla Melisa da doğru söylemiştir. Bizim doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye soruyoruz. Birinci öncüle bakıyoruz. Düzgün çokgenin en uzun köşegeni çokgeni eş iki parçaya ayırır. Ee, yanlıştır çünkü çiftlerde ayırır fakat teklerde ayıramaz. Tek kenarlı çokgenlerde. Mesela beşgeni düşünelim. Bir beşgen çiziyorum. Köşegenleri çizdiğim zaman en uzun köşegenleri iki eşit parçaya ayırmadığını görebiliriz. E, çift kenarlı çokgenlerde bu doğru, tek kenarlılarda yanlıştır. O halde birinci ifademiz yanlıştır. İkinci ifadeye bakıyoruz. Düzgün çokgenin tüm dış açılarının ölçüleri eşittir. Evet, doğrudur. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. Düzgün çokgenin merkezinden geçen köşegenler birbirine eşittir ve birbirini ortalar. Bu da doğrudur. Dördüncü ifadeye bakıyorum. Düzgün çokgenlerin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, hepsi eşittir. Bu da doğru. Beşinci ifadeye bakıyoruz. Düzgün çokgenin tüm köşegen uzunlukları eşittir. Yanlıştır. Çünkü beşgeni veya altıgeni düşünelim. Bir altıgen çiziyorum. En uzun köşegeni bu. Diğer köşegeni şöyle çizsek eşit olmadığını görebiliriz. O halde beşinci ifade yanlıştır. Kaç tanesi doğrudur diye sormuştuk. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeni içine iki adet düzgün sekizgen, bazı kenarları dikdörtgenin kenarları ile çakışık olacak şekilde yerleştirilmiştir. A B C D dikdörtgenin çevresi yüz yirmi santim olduğuna göre çokgenlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç santimdir diye soruyoruz. Buradaki M bir ve M iki işte çemberlerin merkezi olduğundan dolayı M bir ve M ikiyi birleştirebilirim bir doğruyla veya A B ve D C doğrusuna merkezlerden geçecek şekilde paralel bir doğru çiziyorum. Aynı şekilde B C ve A D doğrusuna paralel olacak şekilde merkezden geçecek şekilde bir doğru çiziyorum. Dolayısıyla yarıçapları yazıyorum. Buralar R eş olduğu için aynı şekilde yazabiliriz. Dikdörtgenin çevresi verilmiş. iki çarpı dört R artı iki R eşittir yüz yirmiden. on iki R eşittir yüz yirmi ise R eşittir on santim olarak buluyoruz. Şimdi merkezler arasındaki uzaklık M bir M iki olarak yazalım. iki R'ye eşit. iki çarpı ondan yirmi santim olarak buluyoruz. Doğru cevabım D şıkkıdır. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Bu verilere göre dörtgenin alanı en fazla kaç birim karedir diye soruyoruz. Öncelikle köşeleri A, B, C ve D olan A B C D dörtgenini çizelim. Şurası A olsun, burası B, burası C, burası D olsun. İkinci ifadede A B diktir B C. O halde burası dikmiş. Sonra A C'yi çizelim diyor. A C'yi de çizelim. A ile C'yi birleştirdim. B C altı birim, A B sekiz birim, D C on birim. Buna göre dörtgenin alanı en fazla kaç birim olur diye sormuş. Şimdi sekiz, altı, on üçgeninden A C'yi on olarak buluyoruz. O halde buraya S bir diyorum. Buraya da S iki alanı diyelim. Dolayısıyla S bir dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. sekiz çarpı altı bölü ikiden kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört birim karedir. Şimdi S ikiyi bulurken en fazla olması için ikizkenar dik üçgen olması gerekiyor. Dolayısıyla çünkü sinüs doksan bir olduğu için o halde yine dik kenarların çarpımının yarısını alabiliriz. yüz bölü ikiden elli birim karedir. Bize toplamı sorulmuş. yirmi dört artı elliden yetmiş dört birim kare olarak buluyoruz. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Melisa terziye bir kenar altı birim olan düzgün altıgen şeklindeki yemek masasının üst kısmını tamamen örtecek bir kumaş siparişi veriyor. Buna göre bu örtünün alanı en az kaç birim kare olur diye soruyoruz. Düzgün altıgen altı tane eşkenar üçgenden oluşur. Dolayısıyla bunları bir gösterelim önce. Bir kenara altı birim olan eşkenar üçgenin alanı altının karesi kök üç bölü dörtten dokuz kök üç birim kare olarak buluyoruz. Şimdi düzgün altıgen altı tane eşkenar üçgenden oluşuyor. O halde alan eşittir altı çarpı dokuz kök üç eşittir elli dört kök üç birim kare olarak buluyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır.